Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi yeni bir görüntülerle yeniden sizlerleyim. Sizler için her an çalışıyorum. Her an sizlere yeni görüntülerle gelmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugün de sizlere sevilen dizi çiftinden daha bir yeni paylaşım yapmak istedim. Bildiğiniz gibi Bodrum'da bir otelin açılışında katılan sevilen çiftimiz İbrahim Çelikol ve Birce Akalay'dan yepyeni keyifli paylaşımlar geldi. Ben de bu keyifli paylaşımları görür görmez video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız Magazin Dűnyasi kanalıma abone olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.